Hesap günlüğü serimizin üçüncü bölümündeyiz. İlk iki videomuzdan farklı olarak artık direkt haftanın son gününde değil, ara ara küçük küçük kayıtlar alacağım. Bu sayede daha akıcı ve anlaşılabilir bir şekilde hesabımızın günlüğünü tutmuş olabiliriz. Keyifli seyirler. Şu anda yüz kırk birinci gündeyiz. Hesabımızın yüz kırk birinci günündeyiz. beş yüz altmış bir bin dört yüz otuz beş V I P puanımız var. Bazı arkadaşların önerisi sonrasında Excel tablosundan kayıt tutarak daha anlaşılabilir olabileceği kararına vardık. Bu yüzden artık Excel tablosuyla devam edeceğiz. Hani tek tek söylerken de Excel tablosu üzerinden göstermiş olacağım. yüz otuz dokuzuncu günümüze göre gücümüz pek değişmemiş. V I P puanımız sekiz bin civarlarında artmış. yirmi yedi günlük hızlandırma, bayağı bir altın kafa gelmiş. Eğitim hızları, araştırma hızı bunlar bilinmiyor. Bu ve-, bu veriler ise zaman geçtikçe dolacak. Hızlandırmalarımızın artmasındaki en büyük sebep tabii ki K V K'mızın bitmesi ve bir sürü hızlandırmanın hesabımıza gelmesi. Aynı sebepten ötürü de bir sürü altın kafa geldi. Yani yaklaşık olarak altmış beş tane geldi ve haçlı başarılarından da ödüllerimiz geldi. Bu sayede altmış yetmiş altın kafa ve yirmi otuz kırk gün civarlarında da bir hızlandırma aldık. Bir önceki hafta eğitim hızımız on üç gün artmış. Bunun da zaten büyük bir kısmı da K V K'dan geldi, bir kısmı da barbar kesmeden geldi. Bu hafta yumurta etkinliğimiz de geldi. Ancak tabii ki biz buna oynamayacağız. Çünkü istediğimiz bir ekipman değil. Yani başlığı istiyoruz aslında ama fetih sezonu başlığı çok daha işimize geliyor. Bu yüzden buna elmas harcamaya hiç ihtiyacımız yok. Ücretsizden araştırma hızlandırması aldık. Bir de üç yüz elması çevireceğiz. Buradan da on beş saatlik hızlandırma aldık. Toplamda o-, otuz saatlik. Bugün Osiris'in tabutu maçımız var. Bir buçuk saat sonra olacak. Oradan da on altın heykelimizi hesabımıza kazandıracağız. Tabii ki Karuak seremonisi de var. Çok fazla aktif olamayıp sadece barbar kestiğimiz için Karuak seremonisi kaldı. Tabii ki eylem puanlarımızı harcayarak bu etkinliği tamamlayacağız. Çünkü bize dokuz altın kafa verecek ve verdiği hızlandırmalar, cevherler yanında cabası oluyor. dokuz altın kafa bile eylem puanları için kesinlikle değer. Çünkü başka böyle eylem puanı harcayıp çok da altın heykel kazanabileceğiniz bir etkinlik yok. Ama tabii ki bu etkinlik eylem puanı harcamadan çok kolay bir şekilde tamamlanabiliyor. K V K'mız bittiği için oy verme aşamamız var ve hırsız avcısı etkinliği de gelmiş. Olimpiyamız var ve farklı farklı etkinliklerimiz de var. Tabii ki şu anda hiçbirine net bir şekilde oynamıyoruz. Sadece burada ilk yüze girebilecek kadar bir güç basıp bir altın heykelimizi cebimize koymayı planlıyorum. Tabii ki birlik seferberliği etkinliğimiz hala da devam ediyor. Birinci sıradayız ve ödüllerin hepsini daha alamadık. Çünkü hiçbirimiz güç basmıyoruz ve çok fazla görev tamamlayamadığımız için puanımızı yüz yetmiş beş bin seviyelerine zar zor çıkardık. yüz yetmiş beş binde yaparsak buradan bunu da genişletilmiş ordu kapasitesinde almış olacağız. Bu sayede bedavadan bin beş yüz iki bin cevherlik bir itemi almış olabiliyoruz. Muhtemelen bunu tamamlayamayız. Daha çok problem değil. dört altın kafa ya da üç tane ekipman bizim için çok sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, hesabımızın yüz kırk üçüncü gününe de geldik. V I P puanımız beş yüz altmış üç bin altı yüz altmış beşe ulaştı. K V K birimiz tamamen bitti ve K V K iki için hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Kaynak topluyoruz. Her gün iki üç arasında kristal hazine patlatıyoruz ve ben de tabii ki buna destek olmak için elimden geldiğince sadece Barbar Kalesi kesiyorum. Barbar Kalesi'ni de kesemeyen arkadaşlar için sınırı ikiden üçe çıkardık. Bu yüzden herkes beşinci seviye barbarını kesebiliyor. Hızlandırmalarımız ve kaynaklarımız bu seviyelere geldi. Excel dosyamıza da geldik. yüz kırk üçüncü gündeydik. Gücümüz yirmi dört milyon altı yüz bin. V I P puanımız beş yüz altmış üç bin altı yüz altmış beş. Genel hızlandırmamız yüz altmış beş gün. Eğitim hızımız elli iki gün. Altın kafamız ise doksan sekize yükselmiş. Araştırma hızımız dokuz güne yükselmiş. Gıdamız dört yüz elli bir nokta beş. Odun üç yüz otuz yedi nokta dokuz milyon. Taş dört yüz on yedi nokta dört milyon. Altın ise tam üç yüz kırk altı milyon olmuş. Toplanan kaynağımız ise iki milyar üç yüz yetmiş beş milyon üç yüz altmış bin diyelim düz hesap. Şöyle biraz daha yakınlaştırmış olayım. yüz kırk üçüncü gündeki istatistiklerimiz de bu şekildeymiş. yüz kırk bir ve yüz kırk üçte. Tabii ki genel hızlandırmalarımızı ve eğitim hızlandırmalarımızı daha harcamadık. Krallığımıza göçler geldikten sonra bizim de sınırımız kalkacak ve çok güzel göçlerle birlikte krallığımızı güçlendirmeye K V K iki için hazırlanmaya devam edeceğiz. Krallığımıza savaşçı çok iyi hesaplar geliyor. Etkinliklerden bahsetmemize gerek yok. Ceroli Krizi etkinliğimiz var. Bunu da tamamladık. Olimpiyayı tamamladık ama tabii ki ben çok fazla oynamadığım için yıldız seviyemiz düşük kalıyor ve ödüllerimiz daha düşük oluyor. Ve resmi forumunda bugün itibariyle kilidi açıldı. Dizilişlerimiz geldi ve dizilişlerimizi de K V K ikiye hazırlamak için uğraşacağız. yüz kırk üçüncü gün böyleydi. Hesabımızın yüz kırk dördüncü gününe geldik. V I P puanımız beş yüz altmış dört bin iki yüz beş. Gücümüz elli bin azalmış. Genel hızlandırmamız iki gün artmış. V I P'miz altı yüz artmış. Altın kafamız üç, e, eğitim hızımız iki, araştırma hızımız ise bir. Bunları ise boş geçtim, uğraşmak istemedim. Zaten çok önemli veriler değil ama bulunsun diye koymuştum. Aslında bugünden bahsedecek çok fazla bir şey yok. Ekstra bir Etkinlik olarak sadece Çarkıfelek geldi. Bu etkinlikler zaten klasik etkinlikler. Hatta bir dört yüzlük daha çevirelim, belki hızlandırma gelir. dört yüz elmasa bir altın heykel. Gayet iyi. Bugünün kaydını almamdaki tek sebep krallığımıza bir saat sonra göçlerin açılacak olması ve şu anda gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz ona göç edecek birçok arkadaşın bulunduğu sohbet. Bugünün özelliği ise birlik hediyemizin yirmi üç olması, bir de göç alacak olmamız. Krallığın güç sekmesini ise bu şekilde göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde. Birlik güçlerimiz ise bu şekilde. Bir de tüm göçler tamamlandıktan sonra bunun kaydını alacağız. Belki bugün alırız, belki yarın alırız. Bu değişebilir. Sonraki günde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik hesabımızın yüz kırk beşinci gününe. V I P puanımız beş yüz altmış beş bin yüze ulaştı. Şu anda mevcut gücümüz yirmi yedi milyon yüz otuz dört bin. Bir önceki güne göre gücümüzün bu kadar artmasının sebebi tabii ki hızlandırmalarımızı kullanmamız ve araştırmamızı yükseltmemiz. Altın kafamız üç artmış. Eğitim hızımız sabit. Toplanan kaynağımız da belli bir seviyede artmış. Bu videoyu bu seferlik bir gün erken çekiyorum. Yani normalde yüz kırk altıncı günde bitirecektik bu haftayı. Ancak bir gün erkene alıp sonraki haftalarda daha rahat çekebilmeyi planlıyorum. Bu yüzden bu haftalık yedi gün değil altı günün takibini yapıyoruz. yüz otuz dokuzuncu günden yüz kırk beşinci güne kadar gücümüz gayet artmış. V I P puanımız ise on iki bin artmış. Genel hızlandırmamız kırk gün artmış düne, düne kadar. Ancak araştırmalarımızı yaptıktan sonra tabii ki azaldı. Yaptığımız araştırmalar ise tamamladıklarımız bitkisel tedaviyi on, savunma dizilimini ise on yaptık. Dövüş taktikleri de ona basılıyor. yirmi günlük bir eksiğimiz var bunu tamamlamak için. K V K ikiden önce muhtemelen savaşlar başlamadan önce bir krallık buff'ı daha kullanılır ve biriken hızlandırmalarımızı orada da kullanıp dövüş taktiklerini bitirip haritacılığı bitirip üstüne sıhhiye ve ordugahı da yükseltebildiğim kadar yükseltmeyi planlıyorum. En azından ikisini de sekiz seviye yapabileceğimizi düşünüyorum. K V K ikinin savaşlarına daha başlamasına çok var. Bu yüzden rahatlıkla tamamlayabiliriz. Bu hafta cevher harcama haricinde başka hiçbir şeye oynamadık. Artık hesap günlüğü serimiz pazartesiden pazara kadar olan günleri kapsayacak. Artık rastgele ilerlemeyeceğiz ve bu yüzden bir hafta ara vereceğiz. Ardından devam edeceğiz. Ya da geçen hafta olduğu gibi bu haftada bugün günlerden salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazarı da dahil eden bir video daha gelecek ve ondan sonra bir haftalık videolara başlayacağız. Böyle bir fikir var aklımda, muhtemelen yapacağız. Krallığımıza da göçler tamamlandı. Şu anda üç birlikten oluşuyoruz. Gücümüz sebebiyle ikinci birliğe aktarıldık. Şu anda ise birinci birliğimiz M birliği, Bu birlik reklam birliği olacak ve krallığa birkaç T beş daha geldikten sonra T beş oyuncular üç birliğe de dağıtıldıktan sonra üyeler eşit şekilde tüm birliklere dağıtılacak. Bu yüzden birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Ve tabii ki günlük olarak tek yaptığımız şey Barbar Kalesi kesmek. Yavaş yavaş V I P on dörde yaklaştık. Bu yüzden artık barbar değil sadece Barbar Kalesi kesmemiz gerekiyor. Sözleşme kitaplarını biriktirip elimizden geldiğince Hisar'a cevher harcamadan sözleşme kitaplarını toplamaya çalışıp iki yüz elli üç yüzüncü gün civarlarında T beşimizi açmayı planlıyorum. Aslında iki yüz iki yüz ellinci gün aralarında açma planımız vardı. Ancak muhtemelen K V K ikimiz bittikten sonra tekrar K V K ikiyi oynamayı planladığım için, yani göç edeceğimiz için T beş açmayı biraz daha geciktirmeyi planlıyorum. En azından T beşi açtığımızda böyle bir süvari ekipmanımız ve bir de piyade ekipmanımız olmasını planlıyorum. Bu sebeple T beş açmayı biraz daha geciktirmeye karar verdim. Bakalım bundan yaklaşık beş altı ay sonra T beşimizi açmış olacağız. Hesabımız ne seviyede olacak? Her hafta videolarımız gelmeye devam edecek. Ve tabii ki her geçen hafta vid-, videolarımızın kalitesi, düzeni hepsi daha da artacaktır. Videonun burasına kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bin abone olma konusunda beni desteklemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.